Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gizli dosya nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce yeni bir klasör açmak istiyorum. Evet, sağ tuşla yeni klasör açıyoruz. Bak bu çıktı. Özür dilerim. Yeni yerinden klasörü seçiyoruz. İsmi ne olsun? Gizli klasör. Evet arkadaşlar. Bunun içine birkaç dosya atalım. Ne atalım? Bir şey atalım işte. Ne atayım? Bunu kopyala. Bekle. CTRL CTRL iki tane intromu aldım. Bunun içine kopyalıyorum arkadaşlar. Evet, kopyaladık. İlk önce ne yapacağınıza bağlı. Mesela bu ikisini mi gizli yapacaksınız yoksa klasörü mü gizli yapacaksınız onu göstereceğim. İlk önce klasörü nasıl gizli yapacağız onu göstereceğim. Sağ tuşa tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Burada gizli seçeneği var. Gizli yazıyor. Tıklıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Diyor ki bu değişiklikleri hangisine uygulayalım diye. Eğer hepsini uygulamak için buna tıklıyorsunuz. Sadece bunu istemek için buna tıklıyorsunuz. Tamam dedik. Tamam. Evet, bu dosya kayboldu arkadaşlar. Şimdi bu dosyayı nasıl bulacağız? Mesela buradan bir klasöre tıklayıp klasör arama seçenekleri, görünüm, gizli klasör ve sürücüleri göster diyor. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Sizin klasörünüz burada arkadaşlar. Evet, gizli. Gizli olanları gösteriyor. Evet, bu Windows'un olması gerekiyor. Çünkü bu bizimki. Evet. Burada gözüküyor. Eğer bunları gizli yapmak için de özelliklerden gizliyi aynısını yapabiliriz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorusu olan veya yapamayan alt taraftan yazı yazabilir ya da Facebook sayfamızdan yazı yazabilir. İyi günler dilerim.